Hello! Bir davete katılıyorsunuz ve hangi elbiseyi giyerdiniz? Peki, bu elbiseye hangi makyajı yapardınız? Hemen başlıyoruz. Kaşlarımın rengini kırmıştım biliyorsunuz. Bir de Inglot'un şu kaş wax'ıyla taradım şimdi. Makyajın ana kahramanı bu kalem olacak. Böyle bir rengi var. Inglot'un bronzer pudrasıyla ilk önce şu crease bölgesine bir boyut kazandırıyorum. Çok hızlı ve çok güzel bir makyaj yapacağız. Ben bayağı bir derinlik veriyorum bu şekilde. Ucu küçücük kalmış ve evde kalem tıraş yok. Smoky olsun. Fırçamın ucuna yine Inglot'un o bronzer pudrasından aldım. Şuraya kullandım. Şimdi tekrar onu birazcık yumuşatıyorum bu kalemin rengini. Şu palette bulunan tondan alıyorum. Tampon hareketlerle oturttum. Blending fırçasıyla dağıtıyorum. Bir kalem geçiyorum. Göz makyajı bu kadar. Kirpikleri hemen kıvırıyoruz. Şu maskarayı kullanacağım Inglot'un. Her defasında şu kirpikleri abartmayacağım diyorum. Dayanamıyorum. Maskara harika. Yüzüme çok hafif bir fondöten geçeceğim. Fondöten fırçam stüdyoda kalmış. Bir şekilde. Şöyle, ay baksana nasıl parlıyor. Ne kadar az uyguladığımın farkındasınızdır. Çok ürün demek, çok iyi makyaj demek değil. Bu saç, bu göz, bu makyaj daha yoğun bir bronzer istiyor bence. Hemen biraz abartalım. Yine Inglot'un Cream Stick bronzerını kullanacağım. Çok güzel soğuk alt tonlu bendeki rengi. Bakın nasıl dağıldığını. O kadar kolay dağılıyor ki. Hemen böyle ısındı yüzüm. Çok tatlı olmadı mı? Ben bronzluğu çok özlemişim. Hafif bir allık uygulayacağım. Makyajım tamam. Seçtiğiniz kıyafeti giyip hemen geliyorum. Geldim. Hazırım ama burada tam görünmeyeceğim bu elbiseyle, o yüzden büyük aynaya geçelim.